Arkadaşlar merhaba. Bugün kitabımız A. Ali Ural imzalı Körün Parmak Uçları adlı bu güzel kitap. Arka kapağındaki bir şiirden bölümle başlayalım. Bir günah işle ve onu öldür. Geçmeden bir deniz kenarından bir günah işle ve onu öldür. Takmadan köpüklerini peşine, ahtapotları, deniz atları ve yıldızlarıyla mürekkep balıklarını kurutmadan gidişi bir günah işle ve onu öldür. Son derece güzel bir şiir. Benim kitaptaki en sevdiğim şiir bu oldu diyebilirim. Şimdi Ali Ural'ı tanıyarak başlayalım. Kitapta Ali Ural'ın hayatına ilişkin herhangi bir bilgi yok. Ancak araştırdığımızda bin dokuz yüz elli dokuz yılında Samsun ilinin Ladik ilçesinde doğmuş olduğunu görüyoruz. İlahiyat Fakültesinden mezun olmuş şairin çeşitli kitapları var. Benim kendisini tanıma kitabım oldu Körün Parmak Uçları. Şule Yayınlarından çıkmış ve bir şiir kitabı için iyi denilebilecek bir baskıya ulaşmış. on ikinci baskısını yapmış. Körün Parmak Uçları'nı tanıyarak başlayalım. Körün Parmak Uçları altmış üç sayfalık güzel bir şiir kitabı. Bu kitapta adalet, çocuk, deniz, insan, gemi, göl, kayık ve nehir gibi temalarda çeşitli şiirler bulunuyor. Orta uzunlukta mısralar tercih edilmiş ve şiirlerin uzunluğunu da yine orta olduğunu söyleyebiliriz. Şiirlerde birçok mısranın altını çizme gereği duydum. Çünkü Ali Ural kelimelerle çok rahat oynayabilen şairlerden biriymiş. En azından bu kitabından hareketle bunu söyleyebiliriz. Birçok alışılmamış bağdaştırma kurmuş. Şiirlerini vücuda getirirken bu alışılmamış bağdaştırmalar ve sözcük tercihlerinin son derece yerinde olduğunu söyleyebilirim. Kitabı okurken bir ilk kitap, yani şairden okuduğum ilk kitap bağlamında değerlendirdim. Buradan hareketle Ali Ural'ın kalemini sevdiğimi söyleyebilirim. Birçok mısranın da altını biraz önce de söylediğim gibi büyük bir memnuniyetle çizdim ve bazı mısralar zihnimde yer etti. Böylesine güzel bir şiir kitabı çıkardığı için Ali Ural'ı kutluyoruz. O zaman alıntılara geçelim. Ali Ural, Körün Parmak Uçları. on sekiz. Körün Parmak Uçları. Sandaldır, ilgi yanıltır, sürüklenir koroda dilsiz. Yarasalar imrenir körlüğüne, iz bırakmaz okurken parmak uçları. Karşıdan karşıya geçmek ne güzel. Bir çocuk usulca elini tutar, gösterir gözüyle kavisler çizip, buzlu dallarından yemişler sarkan tren penceresiyle yarışan ağaçları. Saydam sobada yanan üzüm salkımlarının kışlarla yüzleşen yeşil ferinden fırlar sarmaşıklar buzları yarıp, karnavalda kaybolur gümüş saatler, Eskimo evleri erir aniden. Adres defterlerinden uğultular yükselir, isimleri çizilmiş ölülerin matemi, fotoğrafın flaşı ruhunu alır, gürültüyle kırar krizantemi.
Kucaklayamaz kapı kolları, koluma gir diyemez kapı kolları. Yalnız körler fark eder. Masa temizlenirken ıslak bir bezle sofradan kalkan açları. Ah, bu nasıl anafor? Ne çekiyor bu parmakları? Uçlarıyla dokunuyor ağaca, güneşe, taşa. Uçlarıyla kazıyor toprakları. Ah, bu nasıl bir fosfor? Yer ver, işte ölüm, ayakta duramıyor. Ön sıraya otursun. Seç, işte siyahın tonları. sekiz. Her demir kendi pasını bırakır. dokuz. Bir dağı baştan çıkarmak zor değil. Birkaç kaya yuvarlarsın eteklerine. on bir. Bir günah işle ve onu öldür. Geçmeden bir deniz kenarından bir günah işle ve onu öldür. Takmadan köpüklerini peşine, ahtapotları, deniz atları ve yıldızlarıyla mürekkep balıklarını kurutmadan gidişi bir günah işle ve onu öldür. on dört. Herkes biliyor hiç kimsenin bilmediğini. on beş. Yumuşak bir silginin de izi kalır kağıtta, pazar yerleri görür ağaçlar rüyasında. on altı. Uyku hiçbir göze, çocuk gözüne yakıştığı kadar yakışmaz. on yedi. Kollarından çekiyorlar nehrin. yirmi bir. Gemi dokununca iskeleye kanatları dökülecek kuşların. yirmi bir. Ah çamur, toprakla suyun çocuğu. otuz bir. Aşksız da güzel. otuz üç. Bir göl nasıl uyandırılır bilmem. Neresinden dokunulur? Bir taş atsam korkup sıçrar mı? Bilmem bir göl nasıl uyandırılır. kırk. Ne tuhaf mührün leke olması, ağacın sudan korkması ne tuhaf. elli sekiz. Bu sessizlik çocukların bıraktığı okul gibisin akşam. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Şiirlerin büyük bir kısmının bentlerle oluşturulduğunu, yer yerde kafiyenin tercih edildiğini söyleyebilirim. Sizlerin de gördüğü gibi pek çok satırın altı oldukça çizilesi. Ali Ural, Körün Parmak Uçları adlı kitabında iyi şiir okurlarını düşünerek çok güzel şiirler kaleme almış. Peki bu kitap kimlere hitap eder, ona değinelim biraz. Özellikle lise birinci sınıftan itibaren hemen her şiir okurunun rahatlıkla ve beğeniyle okuyabileceği bir kitap olmuş. Okuyun, asla pişman olacağınızı düşünmüyorum. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.